Yapmanız gereken tek şey bu keşfet seçeneğine gitmek ve orada bu seçenekler grubunu bulacaksınız. Moderasyon ve araçlara gidin ve orada çeşitli etkinliklere sahip çeşitli botlar görebilirsiniz. Yani eğer herhangi bir bot biliyorsanız onu buradan aratabilirsiniz ve eğer bilmiyorsanız bu bot setini keşfedebilirsiniz. Şöyle diyelim, bu taslak botumuz var ya da gördüğünüz gibi başka birçok botumuz da var. Yani bu bizim Discord'umuz için farklı analizler sağlayacak. Bu yüzden bunu da kolayca kurabilirsiniz. Ya da sunucularınıza çekilişler eklemek isterseniz, diyelim ki istediğimiz uygulama bu. Uygulama ekle seçeneğine tıklayın. Uygulamanın tüm detaylarını ve çeşitli komutlarını gözden geçirebilirsiniz ve seçenek ekle butonuna tıklayın. Daha sonra siteye tıklamanız yeterli. Bu sizi güvenebileceğiniz bir web sitesine yönlendirecek. Yani orada Discord'a eklediğimiz bu yeni seçeneği görebilirsiniz. Bunu seçtiğinizde bu botu hangi belirli sunucuya eklemek istediğinizi size soracak. Görürsünüz. Sonra bir sunucu seçersiniz ve eklenir. Yani Discord sunucularınıza farklı türde botları bu kadar kolay ekleyebilirsiniz.